Bu dersimizde AYT Matematik planlı ders föylerinde 50. föyümüzün testlerini çözeceğiz. Burada 3 farklı bölge var arkadaşlar. İntegral değerleri verilmiş. Bize eksi 5 9 aralığındaki mutlak değer fx sorulmuş. Ya mutlak değer dediğine göre fx'ler hiçbir zaman eksili değer alamayacak. Dolayısıyla burada x eksenine göre simetrini alacağız. Şöyle eksi 1 4 aralığı da yukarıda olacak. Eksi 5 eksi 1 aralığı burada arkadaşlar integralimiz 7'ymiş. Sonra eksi 1 artı 4 aralığı eksi 8 iken yukarıya aldık artı 8 oldu. Burası da 13'müş. Üçünü toplarsanız cevabımız Denizli. Burada A dediğimiz bölgenin alanı arkadaşlar B'den küçük olduğuna göre bunlardan kaç tanesi kesinlikle doğrudur demiş. Burada eksi 1 4 aralığındaki fx dx integralimiz sıfırdan küçük müdür? Burada mesela A değerimize 3 derseniz B'de 5 olsun. İntegral olarak düşünürseniz arkadaşlar ilk bölgeden 3 gelir. Diğerinden 5 değil de eksi 5 gelir. Çünkü x ekseninin altında sıfırdan küçüktür. Burası doğru. Sonra eksi 3 2 aralığında fx dx demiş. Eksi 3 2 aralığı diyelim ki şöyle uzatalım. Burası eksi 3 olsun. Eksi 3 2 aralığında hep x ekseninin üzerinde yani fx sıfırdan büyük değerler aldığı için bu da doğru. Eksi 5 1 aralığı demiş. Eksi 5 arkadaşlar diyelim ki şöyle olsun. Eksi 5 1 aralığında her zaman sıfırdan büyük müdür? Burada eksi 5 0 aralığında 1 aralığında böyle gidebildiği gibi şöyle de gidebilir arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru da olabilir. Böyle de olabilir. Dolayısıyla eksili değerler de alabilir yani. Dolayısıyla burada bir kesinlik yok. Yukarıya doğru gitmek zorunda diye bir şey söyleyemiyoruz. Sonra 0-4 aralığında fx dx. 0-4 aralığına bakarsanız burada arkadaşlar a eksi b olacak. Yani 3 eksi 5 şeklinde düşünürsek eksi 2 olur. Ama şimdi şöyle bir şey var. 0'dan 4'e giderken fx dx dediğimizde eksi 2 gibi sıfırdan küçük bir değer. Ama bakın burada yerlerini değiştirmiş. Buraya dikkat edelim. 4 0 dersek de fx dx'imiz artı 2 gibi sıfırdan büyük bir değer olur. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Taralı bölgenin alanı sorulmuş. Eksi 3'ten 3'e x kare eksi 9 diyoruz. Buradan da x küp bölü 3 eksi 9x. Şimdi sınırları uygulayalım. 3 yazarsanız 9 eksi 27. Eksi 3 yazarsanız da eksi 9 artı 27 gelir. Buradan eksi 36. İntegral eksi 36 olsa da alan eksili olamayacağı için eksiyle çarparız. Cevap C şıkkı.
Boyalı bölgenin alanı derken integral 1'den 3'e y dx diyoruz. 4'ü başa alırsak x eksi 1 üzeri 3 diyebiliriz. Buradan da 4 çarpı x eksi 1 üzeri 3'ü 1 artırıp aşağı yazarsak x eksi 1 üzeri 4 gelir. X yerine 3 ve 1 yazacağız. 3 yazarsanız 2 üzeri 4, 1 yazarsanız 0 gelir. Buradaki bölgenin alanı da 16'dır. Boyalı bölgemizin alanı sorulmuş. Bizim burada A ve B noktalarının x değerlerini bulmamız gerekiyor. Yani burada sınırları bulmazsak integral alamayız. Y eşittir eksi 3. Bunu eksi 3'e eşitlerseniz x kare buradan 9'dur. X'imiz artı 3 ve eksi 3'tür. Dolayısıyla integralimiz eksi 3'ten 3'e diyoruz. Sonrasında da arkadaşlar şöyle 6 eksi x karemi yazdım. Eksi diyorum. Alttaki fx yani eksi 3'ü çıkartıyorum. Buradan da integral 9 eksi x kare dx gelecektir. Sınırlarım eksi 3'ten 3'e diyorum. Bu da 9x eksi x küp bölü 3'tür. Şimdi x gördüğüm yere 3 yazarsam 27 eksi 27 bölü 3 eksi x yerine eksi 3 yazarsam eksi 27 artı 9 gelir. Buradan da 18 eksi eksi 18 bulduğum bölgenin alanı da yine 36. Parabolümüzün altında kalan bölgelerin alanlarını S1 ve S2 olarak isimlendirmiş. Burada S1'in S2'ye oranı da 2 bölü 3'müş. S1'e 2 dersek evet 2 bölü 3 olacak şekilde bir oran var. Bize P bölü M sorulmuş. Şimdi kuralımızı hatırlayalım arkadaşlar. Şimdi burada şu noktanın ordinatı x'e m verirsek burası m karedir. P verirsek de p kare. Biz buradaki S1 alanını bulmak istiyorsak m ile m kareyi çarparız. M küptür. Burada üssümüz 2 olduğu için 2'nin bir fazlası 3'tür. Dolayısıyla S1 yerine m küp bölü 3 diyebiliriz. Benzer şekilde arkadaşlar burada S1 ile S2'yi topladığımızda şu bölgenin alanı olacaktır. X'imiz P, Y'miz de P kare. Çarparsak P küp bölü 3'tür. Şimdi buradan S2'yi bulabilir miyiz? Bu ikisini birbirinden çıkartırsanız P küp bölü 3 eksi M küp bölü 3 eşittir S2'dir. Şimdi buradan devam edelim. S1 yerine M küp bölü 3 yazıyoruz. S2 yerine P küp eksi M küp bölü 3 yazıyoruz. 3'ler gider. Buradan M küp bölü P küp eksi M küp eşittir 2 bölü 3 gelir. İçler dışlar yapalım. 2P küp eksi 2M küp eşittir 3M küp. Buradan da 2P küp eşittir 5M küp.
Şimdi buradan p küp bölü m küpü bulabiliriz. P'nin çarpanı bakın 2. Dolayısıyla burası 2, burası da 5. Bize bunların küpü değil de kendisini sormuş. Küp kökünü alabiliriz. Yani buradan küp kök 5 bölü 2 gelir. Yani buradan da şöyle yazabiliriz. Küp kök 5 bölü küp kök 2. Şimdi bunu 2 yapmak için küp kök değil de küp kök 2 değil de arkadaşlar 4 ile çarparsanız küp kök 20 bölü küp kök 8 yapar. Yani küp kök 20 bölü 2 gelecektir. Bu da Bursa. Yine diğer soruda olduğu gibi pratik bir yöntemimiz vardı. Onu uygulayalım arkadaşlar. Burası bakın 3 ile eksi 2 arası 5 birim. Burada x'e 3 verdiğimizde y'miz 150 yapar. Burası 150. Alanı bulurken 5 çarpı 150 diyoruz. Bölü kuvvetimiz kaç? 2. Buna 1 ekliyoruz. Buradan da cevabımız 250'dir. Y eşittir 1 bölü küp kök x eğrisi x eşittir 1 ve x eşittir 27 doğruları ile yatay eksen arasında kalan bölgenin alanı sorulmuş. Yani buradan x'e 1 verdik. Buraya da 27 dedik. 1 bölü küp kök x yerine de x üzeri eksi 1 bölü 3 diyebiliriz. Buradan da arkadaşlar x üzeri 2 bölü 3 bölü 2 bölü 3 gelir. Yani biraz daha düzeltirsek buradan küp kök x kare gibi bir ifade olur. Şimdi x yerine 27 ve 1'i yazalım. 3 bölü 2 çarpı küp kök 27'nin karesi. Sonrasında eksi 3 bölü 2 çarpı küp kök 1'in karesi. Burası 3 üzeri 3, 2 ile çarparsanız 3 üzeri 6, dışarıya 3 üzeri 2 diye çıkar. Sonrasında eksi 3 bölü 2 çarpı 1. Yani buradan 27 bölü 2 eksi 3 bölü 2'dir. Cevabımız C şıkkı. Yine burası arkadaşlar 1 birim, burası da 6 birimse pratik kuralımızı hatırlayalım. 1 kere 6 6, üssümüz 2, 1 eklersek 3. Dolayısıyla cevabım Bursa. Taralı bölgelerin alanları sorulmuş. Burada arkadaşlar eksi 4 4 aralığında. Dolayısıyla bir simetri var. Birini bulursak diğeri de bunun aynısı. Şimdi 0 4 aralığında fx dx dersek x üzeri 4 bölü 4. Buradan 4 üssü 4 bölü 4 gelir. Yani 64. Buranın alanı 64. Buranın integralini alırsak eksi 64 olur. Ancak alanda eksi olmaz. Artı 64. İkisinin toplamı da 128'dir.
Y eşittir kök x eğrisi, x'imiz 1'den 9'a kök x dx. Bu arada kalan bölgenin alanı sorulmuş. Burası x üzeri 1 bölü 2'dir. 1 artırır altına yazarsak bu şekilde 1'den 9'a bir ifade. 3 bölü 2'yi ters çeviriyorum. 2 bölü 3 diyorum. Sonra x üzeri 3 bölü 2'de sınırlara uyguluyorum. 9 yazarsam 2 bölü 3 üzeri 9 üzeri 3 bölü 2. Sonra x yerine 1 yazarsam 1 üzeri 3 bölü 2 gelir. Burası 3 üzeri 2 üzeri 3 bölü 2. 2'ler gider. 27 gelir. 27 çarpı 2 bölü 3 eksi 2 bölü 3. Yani buradan 54 eksi 2'den 52 bölü 3'lük bir alan var. Bize burada eksi 1 7 kapalı aralığında bir f fonksiyonu verilmiş. Eksi 1'den 7'ye fx dx integralinin sonucu sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada integralde alandan faydalanacağız. Eksi 1 1 aralığını önce bir inceleyelim. Burada arkadaşlar 1, 2, 2,5, 3, 4. 4 birimlik bir alan var. İntegralde de fx'imiz sıfırdan büyük, yani x ekseninin üzerinde olduğu için 4'tür. Sonra 1, 2 aralığını incelerseniz burada alan 1 çarpı 2 bölü 2'den 1'dir. Ancak x ekseninin altında olduğu için integral eksi 1. Sonra 2, 4 aralığına bakarsanız burada alanımız 2 çarpı 4 bölü 2'den 4'tür. Alanla integral fx sıfırdan büyük olduğu için aynı. Sonra arkadaşlar 4, 7 aralığına bakarsanız burada 2 kere 3'ten alan 6. Ancak integral eksi olacaktır. Dolayısıyla 8, 7, 1 çıkarırsanız 6 çıkarırsanız cevabım C gelir. Bölgenin alanı sorulmuş, sınırları bulalım. Burada arkadaşlar y'miz 12 olacak. 3x kare 12 ise x kare 4'tür. X'imiz eksi 2 ve artı 2. Dolayısıyla sınırlar bulunmuş oldu. Eksi 2'den 2'ye gidiyoruz. Üstte yeşil olan 12 var. Altta ise arkadaşlar 3x kare var. Eksi 3x kare dx diyoruz. Bu da 12x eksi 3x küp bölü 3'tür. 3'ler gider. Şimdi sınırları uygulayalım. X'e 12, x'e 2 verirsek 24 eksi 8, eksi 2 verirsek eksi 24 artı 8. Buradan da 16 eksi eksi 16'dan alanımız 32 birim kare.
Burada 1'den 2'ye fx dx sorulmuşsa arkadaşlar buradaki alan burasıdır. 1'den 8'e f'in tersi x derse de arkadaşlar buraya a diyelim. Şurası a'lık bir alansa bunun alanı da b'dir. B dediğimiz bölgede burası olacak. Bize a artı b sorulmuş. Şimdi bakın burada 8'e 2'lik bir dikdörtgen var. 8 kere 2'den alan 16. Sonra burada 1'e 1'lik bir kare var. Karenin alanı da 1'dir. Çıkardığımızda a artı b'lik alan bize 15'i verir. Bu da E şıkkı. A noktası kesişim noktaları. Burası o zaman 3x kare eşittir 2x'ten 3x eşittir 2. X eşittir 2 bölü 3 olan bir nokta olarak bulunur. Şimdi burada x'imiz burada 2 bölü 3 ise arkadaşlar y'de 2 katı 4 bölü 3. Bize taralı bölgenin alanı sorulmuş. Sınırlar 0'dan 2 bölü 3'e olacak. Üstte 2x var mavi olan. Dolayısıyla önce 2x yazıyoruz. Eksi parabol diyoruz. Dx. İntegralimizi vurursak x kare eksi x küp olur. X'imiz 0'dan 2 bölü 3'e. Yerine yazarsanız 4 bölü 9 eksi 8 bölü 27 gelir. Buradan da payda eşitlerseniz 3 ile çarptığımızda 12 eksi 8 bölü 27. Yani cevabım 4 bölü 27. Fonksiyonumuz m çarpı x üzeri n ise burada f2x, x gördüğümüz yere 2x yazarsak budur. Sonra türevi alalım. Türevi alırken arkadaşlar m çarpı n çarpı x üzeri n eksi 1 olur. Tekrar türevini alırsanız da m çarpı n çarpı n eksi 1 x üzeri n eksi 2 olur. Yerine yazalım. Mn çarpı x üzeri n eksi 1 çarpı mn çarpı n eksi 1 x üzeri n eksi 2. Burada bir tane m'ler gitsin. 2 üzeri n çarpı x üzeri n kalır. Sağ tarafta m, n kare, n eksi 1, x üzeri 2n eksi 3. X'lerin kuvvetleri birbirine eşit. Dolayısıyla buradan n eşittir 2n eksi 3'ten n'i buluruz. Şimdi n yerine 3 yazarsak 2 üzeri 3 eşittir. X'leri artık silelim. M çarpı n kare çarpı 3 eksi 1'den 2. Yani 8 eşittir 18m. M dediğimiz buradan 4 bölü 9 gelir. Şimdi fx'imiz neydi arkadaşlar? Fx eşittir m çarpı x üzeri n'di. 4 bölü 9 çarpı x üzeri 3. Böyle bir fonksiyonumuz var.
Şimdi biz burada şöyle bir x, y koordinat sistemi çizelim. Ne dedik? X küplü bir şey arkadaşlar. Şöyle bir ifade olsun. Şöyle bir eğri olsun. Burada 0-12 aralığında bakın f'in tersi y demiş. Demek ki şöyle bir durum var. Alttaki x'lerimiz 0-12 değil de şurası arkadaşlar. Y'lerimiz 0'dan 12'ye kadar. Bize buradaki a dediğimiz bölgeyi sormuş. Şimdi burada x'imiz 12 ise bunu 12'ye eşitlerseniz 4x küp eşittir 108. X dediğimiz değer buradan 3'tür. Şimdi pratik kuralımızı hatırlarsanız burası B noktası diyelim. X'e 3 verdiğimizde x 3,12. Kural şuydu arkadaşlar. Burası 3 birimse yukarısı da yükseklikte 12 ise 3 çarpı 12 bölü kuvveti artı 1. Kuvvetimiz 3. 3 artı 1'den 4 gelir. Demek ki buranın alanı 9. Şimdi burada arkadaşlar dikdörtgenimiz 12'ye 3'lük bir dikdörtgen. Alanı 12'ye 3'ten ne gelir? 36 gelir. 36 9'u buradaysa burası 9 arkadaşlar. Burası da 36 eksi 9'dan 27 gelir. Aradığımız cevap 27 ile Denizli. İntegral diyoruz 1'den 4'e fx dx, 6'yı dışarıya aldım. Kök x'i de böyle yazabilirim. Buradan 6 çarpı x üzeri 1 bölü 2'nin kuvvetini artırdığımda paydamız 3 bölü 2 olacak. Ters çevirip çarparsanız x üzeri 3 bölü 2 çarpı ne gelir? 4 gelir. Burada arkadaşlar x yerine 1 ve 4 değerlerini yazalım. 4 üzeri 3 bölü 2, 4 çarpı 1 üzeri 3 bölü 2. Bu da 4 çarpı 2 üzeri 2 üzeri 3 bölü 2. Yani 2'ler giderse 4 kere 8. 1'in kuvvetleri her zaman 1'dir. Dolayısıyla 4'ü çıkartırsanız alanımız 28 birim kare. Yine burada 1'den 10'a diyoruz fx dx. 10'u dışarıya aldım. 1 bölü x kareyi de x üzeri eksi 2 diye yazdım. 10 çarpı x üzeri eksi 1 bölü eksi 1. Şimdi x yerine 1 ve 10'u yazalım. Burayı düzenlerseniz eksi 10 bölü x'tir. 1 ve 10'u yazarsanız eksi 10 bölü 10 eksi eksi 10 bölü 1 gelir. Yani arkadaşlar eksi 1 artı 10'dan alanımız 9 birim kare. Burada gördüğümüz gibi parçalı bir fonksiyonun grafiği verilmiş. Önce y eşittir x kare, sonra sabit, ardından doğrusal fonksiyon.
A'da arkadaşlar 0'dan 6'ya fx dx demiş. Burada neyden faydalanacağız? Alandan faydalanıp A'yı bulacağız. Şimdi birinci bölgede arkadaşlar x'e 3 verirseniz 3'ün karesi 9'dur. Burası 9. İntegral yapmak yerine şöyle bir pratiğimiz vardı. 3 ile 9'u çarp. X karenin kuvveti 2 ise bir fazlası 3. 3'e böl. Yani ilk alan 9. Sonra burası arkadaşlar 2 birim. Buradan da 9 geliyor. 9 kere 2'den bu alan 18. Sonra burada bir yamuk var. Alt tabanı 11, üst tabanı 9. Toplarsak 20. Yükseklik 1 birim bölü 2'den 10 gelir. Yani 9 artı 18 artı 10'dan A değerimiz 37. B'ye bakalım. Burada isterseniz değişken değiştirelim. U eşittir fx derseniz du eşittir f üssü x dx. Yani integralimiz u çarpı du oldu. Burada u kare bölü 2'dir. Yani u yerine ne yazmıştık? Fx f kare x bölü 2. X yaptığım için sınırlar değiştirmeme gerek kalmadı. Sıfırdan kök 6'ya. Yani buradan f kare kök 6 bölü 2 eksi f kare 0 bölü 2. Fx'imiz x kareydi arkadaşlar. F kök 6'mız o zaman 6'dır. F0'ımız da 0'dır. Yerine yazarsanız 6'nın karesi bölü 2, 0'ın karesi bölü 2. Yani 18 gelir. Sonuç olarak 37 eksi 18'den cevabım A şıkkı. Şimdi burada arkadaşlar x'imiz 4'ten geçiyor. X yerine 4 yazarsanız 4 eşittir 2y kare. Y karemiz 2, y'miz kök 2 ve eksi kök 2. Şimdi biz bir pratik yapıyorduk arkadaşlar hatırlarsanız. Pratikte şöyleydi. Burada arkadaşlar şöyle buraya k, şu uzunluğa l dediğimizde y eşittir x üzeri n'de neydi kural? K çarpı l bölü n artı birlik bir alan vardı. Biz bunu y eşittir x üzeri n için yapmıştık. Şimdi bunu x eşittir y üzeri n için yapacağız. Şimdi burada kök 2'lik bir l var. Bir de 4'ümüz var. Dolayısıyla buradan 4 çarpı kök 2 bölü y'nin kuvveti 2. Bir fazlası 3'tür. 4 kök 2 bölü 3'lük bir alan var. Nerede? Yukarıda beyaz olan bölge 4 kök 2 bölü 3. Şimdi taramış olduğum bu bölgede bir dikdörtgen var. Dikdörtgenin alanı 4 kök 2. 4 kök 2'den 4 kök 2 bölü 3'ü çıkartırsam 8 kök 2 bölü 3. Burası 8 kök 2 bölü 3. Simetrik olacak şekilde aynısından bir de aşağıda var. Toplarsanız toplam alan 16 kök 2 bölü 3 gelir.
Öncelikle eksi 3 5 aralığında fx dx demiş. Eksi 3 5 aralığındaki fx dx alandır. 3 artı a artı b'dir. Sonra arkadaşlar buraya dikkat edelim. Burada fx dx yok artık. F'in tersi demiş. 1 4 aralığında f'in tersi. Şimdi x, y'mize bakacağız burada. Y1 ile y4 arasında hangi alanlar alınmış? Bakın burada a ve c var. Burada a artı c demeyeceğiz. Bakın şu çizginin yani y'nin sol tarafında altında kalmış gibi düşünürsek buradaki integral a artı c değil eksi a artı c olacaktır. Bunlar giderse 3 artı b artı c'yi arıyoruz. B artı c arkadaşlar bakın zaten burası 5'e 4 olan bir dikdörtgendir. Alanı buradan 5 kere 4'ten 5 çarpı 4 eşittir 20'dir. Yani buraya 20 yazıyoruz. 3 artı 20'den integralimizin sonucu 23. Bize burada iki tane integral verilmiş. Buna göre k kaçtır? Burada arkadaşlar bölgelere isimler vereceğim. A bölgesi, B bölgesi, C ve D bölgesi. Aynı zamanda bunların alanları olsun. Şimdi alttakinden başlayalım. Eksi 2k aralığında fx dx ne demektir? Burada arkadaşlar eğrimizin altında a var. Fx'imiz sıfırdan büyük olduğu için artı a diye direkt yazdım. Sonra 0k aralığına devam ettiğimizde d var ama fx sıfırdan küçük olduğu için a eksi d diyeceğim eşittir 4 birim kare. Sonra üsttekine geçelim. Burada arkadaşlar aynısının benzer şeklinde yapıyoruz ama fx değil de f'in tersi x demiş. Bakın x'te eksi 2k değil de eksi 3 8 demiş. Burada da biz şöyle yapacağız. Bakın sınırımız burası gibi düşüneceğiz. Altında bakın b var. Buna eksi b diyeceğim. Sonrasında da artı c diyeceğiz eşittir eksi 8. Şimdi bunları birbirinden çıkarırsak ne olur arkadaşlar? A eksi D artı B eksi C eşittir 12. Bizim aradığımız burada neydi arkadaşlar? K değeri. K değerini nasıl buluruz? Şimdi iki tane dikdörtgenimiz var. Üstteki dikdörtgenimizde 8 kere 2'den alan 16. Yani A artı B'miz 16. Şimdi diğer dikdörtgene gelelim. Bu dikdörtgende de burası 3, burası da K ise C artı D'lik alan 3K. Şimdi burayı düzenlerseniz A artı B eksi C artı D değil mi? Evet. Bu da 16 eksi 3K eşittir 12. K dediğimiz değer 4 bölü 3 gelir.
Şimdi bize burada arkadaşlar eksi 8 64 aralığında küp kök y dy sorulmuş. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Aradığımız bölge arkadaşlar neresidir? Buraya A derseniz buranın alanı da B derseniz bu ifadenin sonucu A eksi B nedir? Burada şimdi x küp eşittir 64 ise x'imiz 4'tür. Burada klasik integralle de yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle de yapabiliriz. Mesela burada ne var? X küp var değil mi? Buraya s derseniz burası artık nedir? 3s'tir. Sonra benzer şekilde buraya ne diyelim? K diyelim. Burası K ise burası 3K'dır. Şimdi burada arkadaşlar dikdörtgenimize bakarsanız 64'e 4. Yani 4S eşittir 64 çarpı 4 S 64'tür. Yani A'mız 3S ise 192. Şimdi buraya gelelim. Burada arkadaşlar y'miz eksi 8 ise x'imiz eksi 2'dir. Dikdörtgen eksi 8 çarpı eksi 2 diyemem tabii ki. 8 çarpı 2'den 16'dır. Buradan da k'ya kaç k dedim? Az önceki gibi 3k dersem 4k'lık alan 16. K'mız 4'tür. Yani B dediğimiz alanda 3K olduğu için 12. Bizim aradığımızda 192 eksi 12 idi. Buradan cevabımız 180'dir. Bu da A şıkkıdır.